Teknoloji editörü olarak bana en çok sorulan sorulardan biri şu: bir tablet almaya ne gerek var? Laptop varken tablete neden para vereyim? Bu soruyu bana soranlara bu tableti, yani Galaxy Tab S on biri gösteriyorum. Çünkü sadece dokunmatik ekrandan ibaret olan bir cihazdan çok daha fazlası var karşınızda. Günlük hayatımda zaten hep beraberiz ama özellikle de seyahatlerimde yanımdan ayırmıyorum. Çünkü taşıması kolay, incecik ve çok hafif, varlığıyla yokluğu bir sanki. Uçak yolculuğu sırasında uzun saatler havadayken o vakit geçmez bilirsiniz. İşte bunu fırsat bilip iş yoğunluğundan izleyemediğim filmleri bu büyük ekranda tek tek izliyorum. O dar alanda laptopu açamayacağıma göre tabii ki hem kompakt yapısı hem de uzun batarya ömrü sayesinde tableti açıyorum ve yolculuğum çok daha keyifli bir hale geliyor. Dizi izlemek dışında zaman zaman tabii ki oyun da oynuyorum. Kafamı dağıttığım bazı oyunları da yine bu büyük ekranda oynamak ayrı bir keyif. Uçağın o motor gürültüsü de artık dert değil. Aktif gürültü engelleme özelliğiyle istenmeyen arka plan gürültüsünü en aza indirgediğinden Galaxy Buds üç F E sayesinde ortamdan kopuyorum ve tamamen ekrandaki içeriğe odaklanabiliyorum. Bir laptoptan farksız hem kılıf görevi görüyor hem de laptop formunda bu tableti kullanabiliyorum. Not alıyorum, haberlerimi hazırlıyorum. Yeri geliyor S Pen'i kullanarak çizimler yapıyorum. Quick Tools çizim yapmayı daha da pratik bir hale getiriyor. Galaxy A I'ın tüm özellikleri de bu tabletin içinde. Resim çizmede maalesef pek iyi değilim ama örneğin Drawing Assist sayesinde kabaca yaptığım çizimler saniyeler içinde yapay zeka ile oluşturulmuş şahane görsellere dönüşebiliyor. Katıldığım toplantılarda aldığım sesi metne dökme konusunda da yine Transcript Assist fazlasıyla işimi görüyor. Ses kayıtlarının transkriptini çıkarıyor ve notlar halinde düzenleyerek özet metinler oluşturuyor. Bana nasıl zaman kazandırıyor anlatamam. Bu tableti kullanırken arama alışkanlığım da değişti. Artık ekranda görüp ne olduğunu merak ettiğim ne olursa Circle the Search'ü kullanıyorum ve hızlıca merakımı giderebiliyorum.
Öğrenci arkadaşlarıma da güzel bir haberim var bu arada. Google yapay zeka destekli öğrenme araçlarını üniversite öğrencilerinin ücretsiz kullanımını açtı. Türkiye'nin de bulunduğu çok sayıda ülkede öğrenciler dokuz Aralık'a kadar kayıt yaptırarak on iki ay boyunca Google A I Pro planından ücretsiz yararlanabiliyor. Biliyorsunuz bunu niye söylüyorum? Çünkü Samsung cihazlar ve tabii ki Galaxy Tab S on bir'de olmak üzere Google Gemini ile fazlasıyla entegre çalışıyor. Bilginiz olsun.
Özetle Galaxy Tab S on bir benim yeni yol arkadaşım ve bir tabletten çok daha fazlası.